Neeti, bebeğin bu dünyaya gelecek. Onu ben doğuracağım canım. Ve sen, sen de ona bakacaksın, onunla ilgileneceksin ve gözlerinin önünde büyüdüğüne tanık olduğunda sen de şimdi benim yaşadığım annelik mutluluğunu tadacaksın. Neeti, ben her zaman senin yüzünde sadece mutluluk görmeyi istedim. Bütün bunları onun için yapıyorum. Beni çocukluğumdan beri tanıyorsun Neeti. Biz çocukluk arkadaşıyız. Söyle lütfen. Şimdiye kadar sana bu bebeğe zarar vereceğimi düşündürecek bir şeyi yaptım mı hiç? Neeti, söyle lütfen. Neeti, elini kalbine koy ve kalbine sor bunu. Senin Parin gerçekten böyle bir şey yapabilir mi?
Neeti daha kendine bile güvenmezken onu nasıl durduracağım? Pari bu oyunlarıyla Niti'nin aklını daha da çok karıştırmayı planlıyor. Sakın konuşayım deme.
Neeti, gözlerimin içine bak ve çocukluğumuzda geçirdiğimiz zamanları hatırla. Birbirimize verdiğimiz sözleri hatırla.
Benim düğünümde sen beni hazırlayacaksın, tamam mı?
Ve benim düğünümde de sen beni hazırlayacaksın.
Söyle bana, şimdiye kadar hiç senin kötülüğünü istediğimi hissettin mi? Ya da sana hiç kötülük yaptım mı? Söyle Neeti. Bunu hiç hissettin mi? Ben, ben ilk günden beri bu bebek için çok heyecanlıydım. Daha düne kadar birlikte oyuncaklarımızla oynuyorduk. Onlara birlikte gelinlik giydiriyorduk ve bugün, bugün benim Nitim anne oluyor. Ve hepsinden daha önemlisi, bebeğini doğurmak için beni seçti, beni. Bundan daha büyük ne olabilir ki Neeti? Sen bana söyle.
Neeti neden ağlıyor? Umarım onunla birlikte benim de ağlamam gerekmiyordur.
Neeti.
Pari. Pari. Özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Senin hiçbir suçun yok Pari. Sen hiçbir hata yapmadın. Ve sen hiçbir zaman beni üzmezsin. Bu bebek benimle Sanju'nun olabilir ama biliyor musun, eminim sen bu bebeği benim olabileceğimden çok daha iyi bir anne olacaksın. Lütfen beni affet Pari. Biz kardeşiz. Emin ol ki niyetim asla bu değildi. Hata yaptım, beni affet.
Niti.
Lütfen.
Neeti, sen ne diyorsun? Daha biraz önce bana bu bebeği aldırmak istediğini söyleyen sen değil miydin? Şimdi ne değişti?
Ben suçluyum teyze. En büyük günahkar benim, suçlu benim. Hepsi benim suçum. Bütün bunları hiç yapmamalıydım. Bak ne diyeceğim. Vur bana. Döv beni.
Niti.
Döv beni.
Niti.
Çok kötüyüm ben.
Niti dur.
Sana çok acı çektirdim. Sana çok kötü şeyler söyledim. Eğer beni döversen en azından günahlarımın cezasını çekmiş olurum değil mi? Lütfen vur bana, lütfen.
Hayır.
Bana cezamı çektir.
Delirdin mi sen?
Ama ne yapayım ki? Senden, senden çok şüphelendim.
E, şüphelendin mi? Ama neden? Ben ne yaptım ki?
Ben, ben sandım ki Pari çocuk bahanesiyle Sanju'yla yakınlaştığınızı sandım. Sen benim Sanju'mla, benim Sanju'mla bağ kurmaya başladığın için seni kıskandım. Sanju bu bebeğe çok bağlı Pari ve bu çocuğu ona ben veremiyorum. Bunu sen yapıyorsun. O yüzden içimde böyle tuhaf bir his belirmeye başladı. Ve Sanju'nun beni sonsuza kadar terk edip sana gideceğini sandım. Senin olacağını sandım. Ben içten içe parçalanıyordum.
Şu Neeti bugün dürüstlük iksirimi içti. Ne yapıyor böyle? Bütün gerçekleri teker teker anlatıyor. Eğer böyle gerçekleri anlatmaya devam ederse iki arkadaş arasında nefret falan kalmayacak. Ve eğer aralarındaki nefret biterse benim oyunum da sona erer. Eğer bu ikisi tekrar birleşirse Baçva ailesini yok etme hayallerim hiçbir zaman gerçek olamaz.
Neeti neler söylüyor böyle? Birden tavrı tamamen değişti. Sen ne demek istiyorsun?
Sanju, ben senden ve Pari'den şüphelendim, size güvenemedim. Ben öyle hissettim ki sanki ikinizin hayatında hiçbir değerim yokmuş gibiydi. Hiçbir değerim kalmadı. Çünkü sen çocuk istiyordun. Ve bu dileğini Pari gerçekleştiriyordu. Sana verecek hiçbir şeyim yoktu Sanju. Zaten çocuğumu kaybetmiştim ama biliyorum ki bir karı koca için anne baba olduğu zaman hayatlarında bundan daha büyük bir mutluluk yok. Ve siz ikinizi birlikte gördüğümde sanki bu bebek sizinmiş, size aitmiş gibi hissettim ve ben artık yokum. Hiç önemli değilim. O yüzden, o yüzden bütün bunları Pari'yi karalamak için yaptım ben. <laughs>
Pari, Pari her zaman haklıydı. O hiç yanlış bir şey yapmadı. Bütün bunları onu düşürmek için sen yaptın. Cevap ver Neeti.
Evet. Ben Pari'yi herkesin gözünde düşürmek için onun hakkında kötü şeyler söyledim. Herkesin ona güvenmeyi bırakmasını istedim Sanju. Ve öyle de oldu.
Bunu nasıl yaparsın? Biz de Pari'nin duygularımızla oynadığını sanmıştık. Ama meğerse her şeyi sen yapmışsın. Dur bir dakika. Yoksa çocuğu aldırmak da mı senin planında Neeti?
Hayır Sanju. Öyle şeyler söyleme. Ben Niti'yi çok iyi tanıyorum. O asla bu kadar alçalmaz. Bu çocuk hem senin hem de benim için ne kadar önemliyse Neeti için de o kadar önemli. Evet. Evet, belki o öfkeli bana kötü şeyler söylemiş olabilir. Beni incitmiş olabilir. Ama hiç önemli değil. İki arkadaş arasında böyle küçük tartışmalar olabilir, değil mi? Bu böyle bir şey yapacağı anlamına gelmez. Burada mutlaka bir yanlış anlaşılma olmalı. Benim Nitim asla öyle bir şey yapmaz.
Ama bu yanlış anlaşılmaya biri neden oldu, değil mi?
Pari, Sanju doğru söylüyor. Bu korkunç hareketi ben yaptım.
Neeti, o bizim çocuğumuzdu. Senin ve benim çocuğumuz Neeti. Çocuğumuzu öldürmek isteyecek kadar nasıl vicdansız oldun? Beni birçok kez şaşırttın. Ama bugün ilk defa benim canımı yaktın. Pari önümüzde yalvarıp durdu. Gözyaşı döktü ama kimse onu dinlemedi. Pari, sadece Neeti değil. Hepimiz sana haksızlık ettik. Hepimiz sana o kadar güvenmiştik ki. Hepimiz senin asla yanlış yapmayacağına inanıyorduk. Ama sırf bir yanlış anlaşılma yüzünden herkesin gözünden düştün. Herkes seni suçladı. Hem de herkes daha daha bir gece önce Niti'nin sana nasıl davrandığını bilmesine rağmen. Niti'ye güvenmekle çok büyük bir hata yaptığımı anlıyorum. Ona güvendim. Ama herhangi bir karar vermeden önce madalyonun iki tarafını da düşünmemiz gerekirdi. Herkes hata yapabilir. En sevdiğimiz insanlar bile.
Hayır.
Ben Niti'yi çocukluğumdan beri tanıyorum. Eminim ki bütün bu yaptıklarının arkasında mutlaka bir neden vardır. Kesin bilmediğimiz bir şey olmuştur. Yoksa neden benimle konuşmak istemesin ki? Neden bir kez olsun bana sormasın ki? Ama o her şeyi içine attı. O...
Yeter Pari. Onu savunmanı istemiyorum. Ama şunu bilmek isterim. Bunu neden yaptın? Ya da bunu ona biri mi yaptırdı?
Şimdi hangi duayı okusam? Tanrım sen büyüksün, Tanrım sen büyüksün.
Sanju lütfen dur.
Sus Pari. Cevap ver. Cevap ver. Bunu neden yaptın?
Sanju lütfen yapma.
Cevap ver. Bizim duygularımızla neden oynadın Neeti?
Sanju lütfen.
Dur Pari. Bunu neden yaptığını açıklamak zorunda. Sana bir soru sordum. Neden yaptın?
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim, tamam. Ben, ben her şeyi ninemin kışkırtmasıyla yaptım.
Büyük anne.
O beni dolduruşa getirdi, kışkırttı ve manipüle etti. Kulaklarımı Pari ile Sanju hakkında yalanlarla doldurdu. Beni yalanlarına inandırdı ve korkuttu. Bana çocuk doğurduktan sonra Pari ile Sanju'nun beraber olacaklarını ve çocuğumu elimden alacaklarını söyledi. Ve ben de ona inandım. Onları ne zaman yan yana görsem söyledikleri yüzünden kendimi güvensiz hissettim. Bütün bunları o yaptı.
Bu yaptığın çok alçakça bir hareket büyük anne. Sen Niti'yi Pari'ye karşı doldurdun öyle mi?
Bunu neden yaptın? Bunu yapmaktaki maksadın neydi? Ne kazandın söylesene.
Ne mi kazandı? Onun en başından beri niyeti benden intikam almaktı. O bütün bunları benden ve oğlumdan intikam almak için yaptı. O bizim yuvamızı yıkmak istedi. Ailemizin mutluluğunu bitirmek istedi. Hepimizin duygularıyla oynadı. Yuvamızı yıktıktan sonra artık rahatlamışsındır. Ve Neeti sen. Sen iki yaşında çocuk musun? Onun dolduruşuna nasıl gelebildin sen? Güya aklı başında bir kız olacaksın. Bir de hostessin. Bütün dünyayı dolaşmışsın. Sen daha iki gündür bu evdesin. Ama sen, sen Pari'yi çocukluğundan beri tanıyorsun. Buna rağmen bütün, bütün bunları nasıl yapabildin?
Bunu senden beklemezdim nine. Bu evdeki herkes sana saygı duyuyor. Sana değer veriyor. Büyüklerin görevi aileyi bir arada tutmaktır. İlişkileri düzeltmektir. Peki sen ne yaptın? Sen insanları birbirine düşürdün. Sana ninem demekten utanıyorum. Sen buna layık değilsin.
Beni affet. Lütfen beni affedin. Çok büyük bir hata yaptım. Böyle yapmamam gerekirdi.
Şimdi de özür mü diliyorsun? Seninki hata değil. Çok büyük bir günah. Günah. Cadılar bile ortalığı karıştırdıktan sonra evi terk eder. Ama sen bu evde hala yaşarken bu evi yok etmek istedin. Bütün mutluluğumuzu elimizden aldın. Bu ailenin geleceğini elinden almaya çalıştın. Bütün bunları yaptıktan sonra asla, asla affedilmeyeceksin sen. Chandrika, git.
Efendim.
Git odasından eşyalarını getir.
Hemen getiriyorum.
Bunu yapma Gurinder. Bunu yapma. Şimdi nereye giderim? Köyde hiç kimsem yok. Beni buradan gönderme. Burada kalayım ve sizlerle birlikte yaşayayım. Hem varlığım sizlere de mutluluk getirir.
Mutluluk mu? Diğerlerinin hayatını karanlığa gömerek mi? Bu ne cüret böyle?
Bu laf ağzına hiç yakışmıyor. Eğer mutluluk getirmek istiyorsan eşyalarını topla ve uzun bir seyahate çıkıp mabetleri ziyaret et. Orada bol bol mutluluk bulursun. Çabuk çık bu evden.
Pari, beni affet kızım. Affet yavrum. Çok büyük bir günah işledim. Beni affet. Lütfen.
Hayır Pari. Onu sakın affedeyim deme. O öyle büyük bir hata yaptı ki affedilmeyi hak etmiyor. Cezayı hak ediyor. Dostluk ilişkisini de, karı koca ilişkisini de, bütün ilişkileri lekeledi o. Sakın onu affedeyim deme.
Lütfen bana böyle yapmayın. Sanju, oğlum, beni affet. İzin verin yanınızda kalayım. Zaten ne kadar ömrüm kaldı ki. Gurinder, sana yalvarıyorum. Beni affet. Büyük bir hata yaptım oğlum. Bari sen beni affet. Pami lütfen beni affet. Ne olur hepinizin önünde yalvarıyorum, beni affedin. Bana bunu yapmayın. Ne olur yapmayın. Sanju, Sanju oğlum yapma oğlum. Hayır yapma, affet oğlum. Sanju yapma. Ne olur ben senin ninenim, yapma oğlum. Oğlum sen benim oğlumsun. <laughs> Yapma Sanju, ne olur. Ömrüm boyunca size bakarım. Ne olur. Sanju yapma oğlum, ne olur. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.